Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ucunu döşeyelim abi.
Bu arada bu arada düşecek bu arada.
Aleykümselam kardeşim.
Bu arada düşecek.
Kardeş mi?
Aa kardeş. <laughs> Neresi sikim kolum?
Evet.
Baran sova alayım mı?
Ben senin nereden kardeşin oluyorum kardeş?
Alsana, çok merak ettim.
Sen hangi mahallenin çocuğusun?
Tutuşunun ucunu döşeyelim abi.
Evet ben sana line-up at.
Ben Ankara'nın çocuğuyum kardeş.
Tutuşunun ucunu döşeyelim abi.
Vereyim mi?
Bende line-up'lar vardı.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Evet.
Sen nerenin bebesisin?
Sincan.
Şöyle lan bir tane. Maçı.
Oo, neresinden? Ben yeni kentten.
Baran yirmi bir kırk beşteymiş.
Bir sürü tanıdığım var.
Tutuşunun ucunu döşeyelim abi.
Dur bir dakika dur.
Tutuşunun ucunu döşeyelim abi.
Baran.
Duydum.
Oyun kasıyor bir dakika.
<laughs> Oyun kası.
Aç.
Amına koyayım zırhını sikeyim ya.
Alper'in oyun çöktü gene büyük ihtimal. Ha, oynuyor.
Alperen ne yapıyor kanka?
Abi sakin ol.
Onun oyun çöküyor ya giderken.
Hı.
Kanka sen Sincan'ın neresinde yaşıyorsun?
Ee, Osmanlı Mahallesi.
Onur Maraşlı'yı, Musa seni falan tanıyor musun orada?
Apartmanı da söyle.
Yok.
Apartmanı da söyle kanka öyle olmaz.
Ama onlar seni tanıyor.
Onlar kim?
Ben full sniper oynayacağım ya.
Tamam çek marşalı.
Mafya.
Serbay bak kendine o.
Oha.
B'ye gönderiyorum oku.
Ya kardeş A'yı göndersene buradan.
Ay buradan gönderemem, şuradan gönderemem.
Niye gönderemiyorum?
Lan C'ye gelsenize.
Buradan gönderemem. Gel bak.
Yapma Alper'in.
Tamam. Sen at ben görürüm buradan.
Ona koyayım seni ne yapacağım.
At. Oğlum oradan ben de atarım.
Tamam var.
At o zaman. Ben hem Haven A.
Oğlum evine girdim.
Adam burada.
Ya ne olma ben hiç bulaşmıyorum. Kaçıyorum ben ilk abi.
<laughs> Ben de
Geliyor. Ar arka geliyor.
Gel gel.
Orku.
Abi senin rankın ne?
Benim ya.
Vurdum yanına.
Evet.
Benim rankım yok kanka, ben daha yeni başladım.
üç yüz seviye nereden geliyor?
üç yüz seviye değilim lan.
Kaç?
beş yüz.
Amını sikeyim ya. yüz on Harbor geliyor.
Ya adam Bucky ile beklemiş orada.
Burada mı?
Hı.
Helal.
Değil.
Versene.
Yağmacı dizim Server şuna baksana.
Yüce iki.
Bana baksana, bana baksana.
Bu ne oğlum? Neyi?
Bana versene, bana ver.
Hangisi oğlum?
Spectre, Spectre.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Ayıp et.
<laughs>
Ben kim marşal attım?
Hadi A gidelim ya, canım sıkıldı.
Marshall oynayacağım. Ben marshal oynayacağım ya canım çekiyor.
Bu arada size bir şey diyeceğim. Diyeceğim.
Böyle oynayacağım.
Sayın götü çok güzel.
Mi?
Mi?
Bu say mıydı neydi ya? Gene unutmadım.
White white.
Vay vay.
C.
Vay.
Şey A pardon A. Sky.
Bakalım.
Sen git oğlum ben buraya bakacağım.
A.
Lan oğlum git git Spike sen Spike.
Evet.
Bak.
Amına ha.
Atamadım ya. Şey ok.
Bura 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 arka arka. Arka oğlum.
Ha baksana arkaya, biz buradayız.
Beş canım var. Geldi geldi arka.
Gel tamam gel.
<laughs> Oğlum.
Bak kimdi?
Ne, ne oldu? Ne oldu?
Nereye gitti?
Ya bu ulti niye çalışmıyor? Sikerim böyle ulti ya. Ha ilerle.
Ya Yoru ikidir beni vuruyor. Pusmuş oraya Bucky ile.
Can versene.
Nasıl verdiler? Ceylan beleş mi verdiler? Adam dola iyi para yatırmış. Tantana yapma, kafamı da bozma.
Operatör param yetmiyor.
Ben alayım mı lan Furkan?
Alsana la Baran.
Al. At.
Abi vandal verir misin?
Adamın dibisin oğlum.
Operatör kaybetme.
O Petir sen benim yanımda gez.
İnşallah.
O Petir'i kaybedersen alayım mı?
Eyvallah.
Şu Vice atsana Spike'ı.
Canım.
Vice at, Vice at. At.
Tamam mikrofon ne amına koyayım.
At at.
Bak vandalıma bak, ağla ezik.
Bakayım.
Ananı sikeyim orada.
Vandalıma bak Alper, vandalıma.
Amına göğse gitti ya. Üstü üstte heaven. <laughs> Ne yapıyorsun? Biri heaven, biri de solda.
Dön dön.
Arka geliyor.
İki iki.
<clears throat>
Sen seversen o Sova'yı aldın ya, benim nasıl oynayasım var biliyor musun Sova?
Alsaydım ben, sen kulüp aldın ya aldım.
Sen
Baran silah istesin.
İyiymiş Ece.
alınca canım çekti. Ya kaç param var lan?
Baran silah istesin.
Yok oğlum gerek yok.
beş bin yedi yüz elli.
Bende para var.
Başladı.
Sen bana aldın ya onun için dedim.
Alo.
Tantana yapma, kafamı da bozma.
Ne ne? Ne ne? Ne ne? Eee? İzliyorsun.
Oğlum Vice'ın var ya. Alper'e baksana bir.
Ha.
Ne koyayım? Bu adamın flash da hep bana geliyor ha.
How much ya?
Bizim adam ölsün, onun silahını alacağım bak.
Baran orada da. Da. Ba- Balondor muydu? Nereye? O balondor.
Double
Balondor. Ha, double. Vurdu.
Vandal var mı?
Ama güzel. Aa!
Kronomu al. Aa ben de yok alamadım ya.
Ya oğlum o siyah
Ulan Alperen yanlış
Abi silahıma bak,
şeyi alın.
skin'i aldı ya.
amına kodum
Ya
Yoru.
fakiri.
kırmızıyı bana versene ya.
Bak silahıma bak, silahıma bak, amına kodum fakiri bak.
Ya o ne oğlum?
Yoru droplasana kanka.
Oğlum bana o kırmızıyı versene ya Servay.
O ne?
Moru bu.
Al. Ben Alperen ölmesini bekleyeceğim.
Gitti ki şey Vice'da.
Vice'a verdi bak. Bize vermiyor,
Ayıp ya.
O benim can abim, can.
Alper şeye veriyor.
O bana silah verdi daha önceki.
Tamam ben de onun ölmesini beklerim.
Vay. Ben şey almayı unuttum kanka. otuz üç kalkan var.
Adam var.
Ya bir double door.
Bir kişi ya da iki kişi olması lazım. Alperen şuraya bak bak. Şurada adam var.
Double door'da yok.
Biliyorum, ben de önüme bakıyorum ben sonrasında.
C'de oğlum ya.
Ya da adam var. Abi gelsenize be.
Ya. Aa, kronomi. Aldım hatta kronomi.
A tarafından geliyor. A'da.
Oğlum nerede bu ya?
Arkamdan adam gelmiş. Neredesiniz ya?
Şey ölümle mücadele veriyorum biliyor musun?
Furkan kör ol diyor burada. <laughs> Yere geçmiş pusuyor. Adamın da şeyine girmiş.
Sağımda.
Sağında. Aynen orada orada.
Ya.
Allah gitti ki.
Amına koyayım.
Ah, C T R'de bas.
Öldürecek seni. Eğil eğil eğil.
Abi ben Spike çözer diye düşünmüştüm. Bu niye böyle bir hata yaptı ki?
O şey mi? Ranked mı oynuyordu?
Tamam.
Nereden bilecek?
Başardı. Başardı.
Kanka bekle bir daha kere atayım.
Atacan yine
Baran üstüne atsam bir şey oluyor mu?
Düşman üstüne.
Yapışıyor mu?
Hayır hayır yapışmıyor. Bizden içinden geçiyor. Ne yapayım oğlum ben sensör gibi geçeyim mi?
Yok, önden gönderecektim de Furkan'ı.
Vurun amına.
De, he,
Ya ananın amına koyayım ya. Arkaya ışınlandım öldüm ya.
Ya.
Yani orospu evladı ya.
Claw. Sol var Claw. Sol var. Claw sol. Ulti de. Arkanda.
Ana. Hadi ya.
Hayır bekle. Çözüyor oğlum. Çözüyor.
Çözüyor, çık amına koyayım.
ya,
Ya pardon kanka.
Aa, çözüyor musun? Yok. Arada adamın hatası değil. Ben de öyle sandım.
Helal. Adam iyi.
Oo.
Yeni mahalledeymiş adam.
Yeni halim. Uzaktaymış.
Ben para biriktirip operatör alacağım.
Buna nasıl iki tur verdik ya?
Merhaba.
Çok kötü verdik.
birinde İso seni şey ultiyle çekti.
Biliyorum.
Harbor oldu. Diğerini hatırlamıyorum.
Niye hatırlatıyorsun? Yeni ben de hatırlamıyorum. Ne olmuş? Ben önüme geçemeyeceğim işte. Önümde duramıyorum.
Bunu bizim adam mı attı?
Hı hı.
Hı hı. C'de bir varsa artık yok.
Bak bak o kap ay, çatıya indi.
Canım az.
Oy. Amına.
Furkan çabuk Furkan. Furkan çabuk çabuk. Furkan.
Ne oldu?
Can.
B, B tarafı geliyor.
Canlı.
Bizim map tarafı. Bizim base.
Double door bakıyorum ben.
Ya Baran ya.
B'den.
Double, double door kapının oradan.
Oğlum yeter. Arkan arkan. Harbor sağdadır.
B'deydi bizim base tarafı. Ben, ben öldürdüm de. Bu şeyden gelmişti pencere.
Şeyde. Double'dır. B'ye girdi. Side'e gidiyor. B side. B side. B side.
B site diyor.
B side'e doğru ilerledi. Can kaç.
Çok iyi yaptım.
Vice kaç Vice.
Vice ışınlanacak.
Arkan.
Helal.
Nerede Vice'e konuşurum sanıyorum, size konuşuyorum biliyor musun?
Evet. Denyalık yapıyorsun. Ne koyayım ya?
Vandal mı?
Hangi kanalda var?
Ne kanalı? Hemen mid açıyorum. Mid diyorum. A'yı açıyorum.
Var kanka. Bak bu.
Yok yok yok. Yok A yok.
Gir acil.
Abi şurada şunu vurun, mermisi bitti işim.
Nerede?
Elimde bir silah olsa var ya öldürmüşüm onu. Öldü öldü. Bye. Geliyor.
doksan üç jet. Yoru alırsın onu. Ananı avradını. Baba sen ne yapıyorsun kanka orada?
Ay çok
Sova sen ne yapıyorsun orada kanka diyor.
İyisini yap.
cana yap. Ya oğlum.
İşaretleş.
Oğlum niye açtın onu? Daha çözmüyordu.
Aa, amca derler.
O zaman gitti.
<clears throat> Atamadım. Kanka yanlara deneseydin. O duvarda bekliyor piç.
Deneseydi şey direkt üstüne kaçardı. Çünkü tam yol kapatıyordu vurduğu yer. Seba atsana.
Param yok.
Yetenek.
Satamıyorum.
Her şey. Totaş aldım.
Alırım sana canım.
Totaş. <laughs>
Takımda tam var olur.
Ben sana alırım canım.
Dur ya ben ben bir Phantom oynasayım da eğimli.
B'ye bakacağım bana.
Bilmiyorum. Double'lara bakarım da B'ye gidelim.
Bana sen bana Phantom var.
Atıyorum hemen.
Ne zaman?
Atıyorum hemen ok. Attım ok. Atamadım ok.
Çok güzel attın kanka, görünmüyor.
Ben A'yı kesiyorum.
Ofi gitti.
Nereye keseyim lan?
Şurada
Diğer tarafına baksanıza.
Ya abicim. Şöyle
kimse bakmıyor ki, ben de bakınca vuruluyor.
Bu taraftan ses duydum. Amına Eğime baksana. Merminin gittiği yerlere bak ya.
Baran beni kaldırsana.
Tataş da iyi ha. Bak beni gel. Oğlum ben niye o kadar kötü oynuyorum lan?
Bilmem.
Her zaman kendini destek yeridir.
Bak istatistiklerimi açtırma bana.
Ya oğlum iki
Kaçıyorum ben, ben kaçtım.
Ben bu haritada çok oynamam ki.
Dur lan hemen kaçıyor.
Bu en fazla beşinci oynayışımdır.
Ya bu haritada yıllarım geçti.
Ben geçen sene başladım. Haritalar daha üç ay önce geldi amına koyayım.
Benim burada benim burada çok güzel bir vuruşum var. Baran hatta o vuruşu edit yaptı.
Ha.
Baran harbi Instagram'a attın mı Baran?
Attı attı.
YouTube'da da var.
Oha Baran, oha Sermay ne yaptın?
YouTube'da da var bin beş yüz.
Ee,
Arkaya da şarkı koy. Köken vandal vardı hatta elimde.
Çıktı Çıktı da çıktı.
Elimde köken vandal vardı değil mi Baran?
Evet evet. Ya Servay ver.
Kankim versene. Baba.
Servay onunkini al. <laughs> Aptal.
Sövecekti.
Ulan abi sinirlendirme. Kötü oldu.
Attım Evan'a. Burada.
Amına koyayım kör ol ya.
Evan'a gidiyorum, Evan'a gidiyorum.
Evene git. O...
Aa yüz yirmi jet helal.
Evan'da yok gibi.
Arkanda oğlum adam.
Aa.
<laughs>
Arkana pompa pompalı pompalı.
Heaven'da, Heaven'da.
Oy Furkan.
Hani yok.
Gitmiş mi? Ne gitmiş? Salim nasıl? Şakal şakal tost diyorum.
Yok burada.
Atlayacağım mı?
Bura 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 buraya gel gel.
Dur dur. Gelme. Öldüm.
Ben öldüm.
Ay ebenin amına koyayım.
Ben öldüm ben öldüm. Ben öldüm.
Kime dedi onu?
Tamam.
Sana dedi bu arada.
Ya ultim de gitti ya.
Furkan. Çıkma çıkma ölürsün. Operatörün gider.
Çık bakalım.
Oğlum ben iki kill aldım. Bana niye dedi ki?
Yine.
İşte iki kill aldın ya ondan.
<laughs> Ağır gel.
Yoru sat da ben alayım zırh çek.
Eyvallah.
Alp'i alıyordum la biliyor musun? Vandal yanlış Alp'i alıyorum. Bak tabi burada ne yap biliyor musun kanka?
Hı.
Bak şuraya gel.
Hı.
Bir buçuk gibi doldur. Bir tane sekmekle.
Hı.
B B.
Zıplayarak at.
Nereye? Ama.
Şu tarafa doğru bakarak at.
Evet.
Şuradan oğlum orası kapalı. Oğlum bir buçuk dedim nereye attım?
Çık ya.
O nasıl bir buçuk oğlum?
Evet.
İki buçuk olmasın?
Hayır.
Buçuk kesin.
Sen zaten iki buçuk dedin ya.
Sky can ver. Amına kodumun çocuğu Ares çekmiş.
Bir buçuk dedim.
Ben yine sana bir şey dedi aldım.
Yok yok adam öyle.
Ha doğru, arkaya gel ya. Ağzına çıkayım ben.
Burada.
Gel. Adam yeni başladı.
Sakin.
yetmiş dört I S O geldi geldi.
Öğrenmiyorum ki.
B girdi.
Furkan da sakin yazıyor.
Helal.
Sakin sakin.
Amına koyayım.
Calm down.
Hedef şaştı pardon. <laughs> Adama yaptım.
Bütün yeter.
Bak bana benim burada çok güzel line-up'larım var.
Hadi bakalım hadi.
İnternetten öğrendim.
Ben de kendim buldum biliyor musun? Hiç internetten bakmadım. Sıfır.
Nereye? Şuraydı.
C bende.
Buraya geliyorsun.
Burayı bana sal.
Ben line-up gibi kullanmıyorum aslında biliyor musun? Rastgele. Bak mesela şuradan şuraya ok atabilirim.
Yo yo şuraydı şuraydı doğru. Buraydı. Şu araya şu şeyin arasına doğru getiriyordum. A atıyordum. Orada değil, şuraydı.
Helal olsun kardeşim benim. Nasıl da yapıyormuş.
O olmasın var ya. Senin kafana ağzına mermi sokar.
Burası burası. İzle şimdi line-up'ı.
Ama sonra da C'ye doğru git.
Bura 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 acil acil.
Gördün mü? Gördün mü line-up'ı?
İki tane var. İso'nun kalkanını siktim.
Can yok. Furkan. Furkan.
Kaç kaç kaç.
Lan git arkaya git. Arkaya git. <laughs> Geliyor önüme.
Hadi evine çıkalım.
Oğlum son anda kalkan çektim.
Kilimi çaldı Alperen.
Geliyorum.
Çalamaz mı?
İçeriye doğru gitti.
Arka var.
Baba sikeceğim ben.
Mouse takılıyor.
C'ye aşağı gitti.
Amına.
Aman heaven heaven heaven.
Evan.
Yok altı altı.
Heaven diyor bana.
Heaven altı. Ne bileyim oğlum kafam karışıyor ya. At. Ama öyle atmasın ki.
Bu çocuğu sen ha? Ne yapıyorsun?
Oğlum orada biri
Bak bak silahıma bak. Amına koydum fakir.
ne? Hani oğlum çok kötü ki.
Kötü bu arada.
Çok iyi bak.
İğrenç bu arada.
Çok iyi ağla. Kıskanıyor kıskanıyor. <laughs> Kıskanıyor kıskanç.
İğrençsin.
C bende.
Ben böyle şeylere zaafım var.
Alperen kolay gitmeni öneririm sana.
Efendim?
Psikolog sana.
Ee, Sky ya da şey hmm, adı neydi amına koyayım ya.
Değil mi?
Sova.
Şey Furkan.
Yapsanıza. Biriniz A'ya dönsenize.
Ne diyor?
Bu ne diyor ya?
Hiç ne oğlum?
Atamadım.
Ben de anlamadım ki.
Burada bir tane var. Yoru A'da.
elli beş jet alın şunu. Balkonda zaten.
Amına koyayım, sıkmak yerine. Furkan'ın yaptığı hareketi gördünüz mü?
Yok.
O ne oğlum, nereden kafayı yedi o?
Kanka adama ateş edeceğim diyor, scope'u kapattım.
Harbam ya. Heyecan yaptım.
<laughs> Adam bir pik dedi bunu.
Heyecan yaptım.
Oğlum şey Harbor var ya, kafayı yemiş de benden.
Benden de elli dört yemiş. Ve ölmüş.
on üçte mi bitiyordu, on ikide mi?
Tamam. on üç.
on dört.
on beş.
E
on altı.
on iki.
yok kanka, sonsuza kadar gidiyor bu.
on.
Dur kanka, ben şimdi alttan duracağım.
Oğlum.
Ben bunları bir keseceğim.
Server aklıma şey geldi lan sonsuza kadar deyince roket şeyini uzatmadı bir ara on beş dakika mı yirmi
Alttan savunacağım, üstte sınacağım.
Hmm, yirmi idi.
dakika mı uzak.
Işınlanacağım.
Köpek var ya.
Nerede?
Oy.
B mi?
Bak burada.
Gardenia bir kafa vurmuşum jete. Mid'de.
Ya pusuyormuş orospu çocuğu ya.
Yardım, yardım.
Amına kırk vurdum. Bomba yukarı inmiş. Orada. Orada orada base'te.
Nerede?
Ha şu hani Clown C'sini alıyor ya. Hani bir koşma hızı geliyor ya.
Skinime bakın. Skinime bakın.
Böyle gaza geliyorsun, böyle koşuyorsun. Hı, bakayım. Hani oğlum
Spectra mı?
Hmm.
o benimkiydi lan, daha demin ben onu kullanıyorum.
Mesela.
<laughs> Furkan benim skin çalmış arkadaşlar, böyle iş mi olur?
<laughs>
Oğlum bu hani Claw'da C alıyorsun ya Serbay. Böyle bir gaza geliyorsun, böyle koşasın geliyor değil mi direkt adama?
Aynen. Şuradan bir taş biraz.
<laughs> Tam o ya.
Kör atacağım Serbay.
Burada var.
Yok orada.
Ben kalkan almayı unuttum.
Değil mi?
Şey mi?
C C oğlum girdi iki üç adam. Diyor.
Hı.
Amına koyayım, yanlışlıkla ışınlandı.
Çöz. O kim öyle? Odin çekmiş, Odin çekmiş.
Anne çek.
Ya oğlum. Ama birinin çözmesi lazım. Böyle olmaz.
Alperen adamın önüne geç, vuramasın onu.
Amına koyayım.
Vurur ki Odin var.
Vuramaz. Önüne geç Alperen, önüne geç. Önüne geç.
Tamam yeter.
Elinize sağlık.
Benim de.
Ben bu adama çok kanımısın o yüzden arkadaşlar.
Ben Alperen'den daha iyi oynamışım lan.